Ah, dişim kırıldı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte artık köylü oldum. Oha, Hello Neighbor'ı gördünüz mü? <laughs> Öyle bir titredi ki var. Oh my god, ilk defa dışarı çıktı bu adam. Kuş oldum, uçtum. Kıl oldum, uçtum kıl dünyasına. Huzuru buldum kıl dünyasında. Viş viş viş. Ay ya. Ay, ay. Ne dedim lan ben? Alı ya mı? Bu arada o kadar Türkçem bozuldu ki benim. Geçen bir ara Türkçem o kadar bozuldu ki. Bir arkadaşımın ismini bile söyleyemiyordum. Bu arada arkadaşlar bana fazla hediye gelmiyor. Yani doğum günümde hediyeleri açarken çok mutlu oldum. Bu arada elbisemle hava atmak için yani kanalı atmıyorum ben. Öyle doğum günümü kutlayın diye atıyordum ama yorumlar yok lan. Yorumlar kaybolmuş. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar bayağı o böyle şu siyah yerde yapıp arkadaşlar doğum günüm arkadaşlar yorumlara iyi ki doğdun Defne yazanları kalp atacağım demişim. Tek annem ve bu bilgisayardaki ben atmışım. <laughs> Çünkü ben öylesine yani kendimi kalplemek için, yani kendimi buradan kendimi kalp atmak için iyi ki doğdun yazıyorum yani. Böyle benim bazen canım sıkılıyor, kanalı video atayım diyorum. Canım sıkılıyor, gene atmıyorum. Çünkü öyle bir bazen kasıyor ki var ya. Bu arada arkadaşlar bugün size Roblox'u göstereceğim. Roblox öyle bir donuyor ki. Ama en son büyük ihtimalle silmişizdir. Yani o kadar donuyor yani. Çok fazla donuyor arkadaşlar. Bu arada benim Roblox ismimi söyleyeceğim. Yani tüm her şeyimi söyledim yani. Söyleyecek bir şey kalmadı abi. Neyse işte. Bugün de bayağı eğlendik bu arada. Bakın yani bayağı bir vaktim sizin için gitti ama benim vaktim şu an boş değil yani. Sizle birlikte böyle sohbet ediyoruz yani. Daha doğrusu ben kendimle sohbet ediyorum ama siz duydukça böyle bir şeyler söylüyorsunuz yani. Galiba benim takipçilerimden kova burçları vardır yani. Böyle ben o kadar renkli şeylere bakamıyorum. Çok dönen şeylere bakamıyorum. Yoksa başım ağrıyor. Bir de 9 yaşında yani. O kadar genç. Daha büyümedi bile. Yaşlanmadım bile. Daha şey bile olmadım oğlum. Ergen bile olmadım. Yani belki olmuşumdur ama neyse. Ben kendimin yani ben daha çocuğum ama gene de böyle bir şeyim var. Ya böyle her yer böyle döndüğünde falan çok renkli olduğunda o kadar hiç sevmiyorum. Bak mesela bu ev iyi yani, bana göre şu an iyi. Renkli değil yani. O kadar renkli değil böyle. Çok renkli evleri seviyorum. Eskiden çok renkliydi. Ben o zaman eskiden çok renkleri seviyordum böyle. Birinci sınıfta, ikinci sınıfta seviyordum ama üçüncü sınıfta bir şey oldu bana ya. Böyle bir Artık hastalıktan mıdır? Renkleri fazla sevmiyorum ben o kadar. Böyle dünya artık bataklık olmuş gibi bu arada. Harbiden ya çok artık dünya bana hep sıkıcı geliyor nedense. Bu arada arkadaşlar siz varken daha iyi. Yani hem böyle eğleniyorum yani benim burada pek arkadaşım yok gibi. Ama ben buraya sizin sevdiğim için geliyorum valla. O shortlardan gibi çalmıyorum ben. Çalmıyorum da yani o short videoyu yapamıyorum ben çünkü daha şeyleri bilmiyorum ya, böyle harfleri, o yazdığım şeylerin hepsini yok etmeden. İşte onları bilmediğim için bir öğrensem tamam diyeceğim de. İşte bir öğreneyim de böyle öğrendikten sonra bir şey falan yaparım yani. Öğrendikten sonra böyle edit falan yaparım yani bir sürü. Yani S nereden çıktı ya? Belki bir öğrenmesi aslında ben kafamda bir şey biriktiriyorum ama öyle mi yapılıyor bilmiyorum. Ben bir ara denemek istedim ama vazgeçtim sonra. Şimdi boş boş niye böyle yaptı diye siz şey yaparsınız diye. Çekmedim işte onu. Yani buradan çeksem mi bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar ben canlı yayın yapmıyorum öyle boş boş. Yani bazıları yapıyor ama ben onları boş boş demiyorum. Yani güzel gene de yani. Ben daha canlı yayın hiç yapmadım. Hayatımda daha hiç yapmadım. Bu arada arkadaşlar benim öbür... Ben oha çok gerçekçi daha demin ki bu arada. Arkadaşlar bu arada ben eski kanalımda da böyle hiç canlı yayın açmıyordum. Evet babam geldi her zamanki gibi. Dışarıda iş vardı da. Abo şimdi oyun oynayacağız işte. Benim babam annem fazla benimle ilgilenmiyor da zorla ilgilensinler diye şey. Bu arada arkadaşlar benim annem ve babam çalışıyor ama yani pazar günü de ilgilenmiyorlar da. Yani söyledim artık ilgilenin diye, artık ilgileniyorlar yani, mutlu oldum. Bu arada hala çok iyi oyunlarımız var bir sürü. Bu arada bunun devamı gelsin mi? 5 dakika geçmiş. Bu sefer de zaman çok hızlı yavaş geçiyor. Ay çok hızlı yavaş geçiyor. Çok yavaş geçiyor. Bu arada arkadaşlar daha demin uçtum ya. Bak en sonu böyle nazar değiyor ya resmen. Bekle bir eve gidelim ya. Şuradan bir toprak alak. Vardı ya toprak ya da taş gibi bir şey. Şuraya bir kaz kaz. Ay kaz diyorum. Ne yapayım artık yani her şey bak adam her şey uçmuş, bir ben kalmışım, bir evi kalmış, bir ben bir bilmem neyi kalmış, ben ne bileyim ya, şunları bir uçmadı kalmış, Allah Allah, bir kendisini uçmadı kalmış.
Çok sinir bozucu. Niye biz uçmuyoruz? Şu oradaki eşyalar uçuyor acaba? Bak şu an meraktan şaşırdım ha. O kadar konuştum ki bu arada arkadaşlar yani artık ağzım bile yoruldu yani. Part 3'ü çekerken, part 4'ü çekerken, bilmem part kaçı, part bilmem kaçı çekerken bu arada artık bu yani şey boğazım ağrıdı. 2 saatlik o kadar konuştum yani. 10, 20, 30, 40 yani 40 dakika, 40, 40, bilmem kaç dakikadan, kaç saat kaç dakikadan beri konuşuyormuşum yani. Bayağı konuştum bu arada arkadaşlar. Yani bayağı sizin için yani o kadar dil yorulttum. Oh be, yutkunmak varmış ama artık bana yutkunmak bile yetmiyor. Oha! Bacağımdan tuttu beni aşağı etti. <laughs> Gördünüz mü? Çok iyiydi bu arada. Neyse işte. Burada biraz dinlensek mi diyorum. Yok ya. Bu arada parmaklarım şu an öyle bir ağrıdı ki. Yani o kadar şu an parmaklarım çok yoruldu yani. Ekrandan hiç bırakmıyorum. Bu arada bilgisayar o kadar büyük ki. Bir ara burada Meteka'ya gideriz. Viş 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 viş. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Bu arada ben hepsini 10 10 10 10 10 10 çeksem zaten artık Mete Kayagil yani Mete abimiz diyelim ya da ne diyek ben de bilmiyorum işte. En iyisi Mete abi demek ya. <laughs> Ben de bilmiyorum ne diyek ya aman neyse işte bir şey demeyek en iyisi. Ya işte direkt Genze ekibi diyek. Genze ekibini buradan 10-10 çeksek direkt tam bir şey çıkar yani. Artık zaten kısa kısa sürüyor biliyorsunuz ki. O kedi videosu da şu Mete abi ya işte Mete Kayagil desek daha iyi. Mete Kayagil'in çektiği o mini eve gizlice kedi getiriyor videosunu çok kısaymıştı hatırlıyorsunuz. Artık gittikçe kısa yapmaya çalışıyor. Yani iki tane ona anca yeter. Ben de bilmiyorum <laughs> ne nasıl yapacağımızı. Neyse işte evet bir ara açarız böyle. İzleriz tüm videolarını. Eski bile olsa izleyeceğim. Çünkü çok zevkli. Ne yapayım yani eğlenceli abi. Böyle Sudenaz'ı izlemek. <laughs> Genz ekibini izlemek. Efekan'ı izlemek. Hürdane yengeyi izlemek. <laughs> Efekan'ın maceralarını izlemek çok eğlenceli ya. O kadar eğlenceli ki. Yani Mete Kayagil antı diyecektim. Mete Kayagil anti yerine bir şey demiyorum artık yani. Herkesin bir antisi vardır. Benim de Yağız Daşkın mıydı? Neydi kız o ismi? Bu arada dalga geçme amaçlı yapmıyorum. Gerçekten ismini unuttum yani. Yağız Daşkın'dı değil mi? Ha evet Yağız Daşkın işte çocuğum. Yok Dakşın. Yok işte Daşkın ya benim yanında.
Şimdi şöyle. Ben de ona anti gidiyorum yani, hiç sevmiyorum. Anti gidiyorum ne? Ya kafamdan cümleler oluşturmak kadar 9 dakika, son bir dakika kaldı yani. Allahu Ekber. Ay. Oy. Neyse. Bu arada arkadaşlar Sudenaz'ın, ay konuşamadım lan, R'yi bastıramadım. Bu arada arkadaşlar Sudenaz'ın neyse deyişini çok seviyorum yani. Öyle demiyor da biraz daha iyi söylüyor yani şöyle. Bekle 1 2 3. Neyse. Ya böyle demiyor da daha güzelini söylüyor Mete abi. Ben o kadar iyi yapamıyorum. Neyse işte. Hadi bakayım. Eyvallah arkadaşlar. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Eyvallah.